Biz Allah'ı, peygamberini başımızın tacı ettiğimiz gibi Allah'ın ve peygamberinin bunu da başınızın üstüne koyacaksınız. Her ne dediyse onu da başımızın üstüne koymamız gerektiğine iman edeceğiz. Maşallah, maşallah, nazarlık Müslüman, sakalı var, bıyıkları kısa kesilmiş, mübarek sarığı da var. Allah sabahleyin de Kur'an okuyarak evinden çıktı, uğradığı yerlere lanet yağıyor. Sabah Kur'an'la, akşama kadar şeytanla. Akşam yatarken de Mülk suresini okuyor ama. İnsanla buluştuğu zaman bela adam. Baş başa kaldığı zaman Allah ile melek gibi adam. Böyle şizofrenik şahsiyet, Müslüman şahsiyeti değildir. Tam bilakis, insanla baş başa kaldığında, Allah'a iman etmiş bir mümin olduğu alnından okunmalı. Simahum fi vucuhihim. Simgeleri yüzünden okunan insanlar Muhammed'in ashabıdırlar sallallahu aleyhi ve sellem. Secde simgesi insanın yüzünden okunmalıdır. Sabah namazı kılmış insan akşama kadar Allah'ın zimmetindedir. Yatsı namazını kılmış insan sabaha kadar Allah'ın zimmetindedir. Allah'ın zimmetindeki insan hem dışarıdan ona bakıldığında koruma altında olduğu bilinmelidir. Hem de o ben kiminle beraberim şimdi diye hiç unutmadan akşama kadar ayak basmalıdır. Sabaha kadar yatağına girmelidir. Kardeşlerim, bu sözlerimle vurgulamak istediğim şudur. Müslümanlığı Rabbimizle baş başa yaşadığımız bir din olarak algılayamayız. Müslümanlık, Allah'a teslim olup insanlarla beraber yaşadığımız dindir. Müslümanlık, anamızla, babamızla, çocuklarımızla, kardeşlerimizle, komşularımızla, sosyal varlığımız gereği bulunduğumuz her neresiyse oradaki insanlarla yaşadığımız bir dindir. Bu yaşadığımız, beraber olduğumuz insanların Müslüman olması veya olmaması, kafir olması ya da başka bir mantıkta olması bizim Müslümanlığımızın kalitesini değiştirmez.